Narsist erkek söylemlerini nasıl tanırız? En kilit nokta birinci sırada şu var. Kesinlikle narsist erkekler çok fazla anneci olur. Hep annelerini ön plana koyarlar. Benim annem böyle, benim ailem böyle. Eğer benim annemle iyi anlaşırsan seni çok severim. Benim annemin gönlünü hoş edersen sen benim için harika bir kadın olursun derler. Ve genelde en büyük ipucunu veriyorum sevgili dostlar. Erkek narsistler evlenene kadar size harika bir süreç yaşatırlar. Ve genelde bu erkek narsistlerin mağduru olan kadınlar şu cümleyi dile getirirler. Evlenmeden önce her şey harikaydı, muhteşem bir ilişkimiz vardı. Ne zaman ki evlendik adam değişti. Adam bambaşka bir adam oldu. Adamın içinden farklı bir adam çıktı. Ben bu adamı tanımıyorum. Tuba Hanım inanın evlenmeden önce asla bunları söyleyen, böyle davranan bir adam değildi. O kadar düşünceliydi, o kadar yardımseverdi, o kadar böyle aşkla, sevgiyle gözümün içine bakardı ki ben bu adamın böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Bu adam beni kandırdı. Genelde terapilerde çok sık duyuyorum sevgili dostlar bu cümleleri çevremde de. Bu yüzden erkek narsistlerin söylemleri daha başlarda size yavaş yavaş sinyalleri verir. Ve bu noktada kadın partnerlerine karşı hep annelerini ön planda tutarlar. Tabii yine söylüyorum, şimdi bu hassas bir nokta. Şunu diyebilirsiniz, yani ne var ki Tuba Hanım ailesiyle arasının iyi olmasını istemesi. Evet, bu olması gerekir. Aileler iyi anlaşırsa, insanın eşiyle, eşinin yani kendi ailesi de iyi anlaşırsa herkes mutlu ve huzurlu olur. Ancak siz karşınızdaki partnere büyük bir dayatmayla benim annemle aran iyi olursa benle de aran iyi olur. Benim annemi seversen, eğer onu memnun edersen ben de seni severim, ben de seni memnun ederim cümleleriyle yaklaşıyorsa bu narsistçe bir söylemdir. Çünkü karşı taraf ona saygı duyuyorsa bitmiştir. Zaman içerisinde tabii ki zaten ilişki rayına oturur. Tabii ki sizin annenize zaten partneriniz saygı duyacak, hürmet edecek, hoşgörülü yaklaşacak. Ancak siz ona kendinizi koşullu olarak ortaya koyarsanız, yani benim annemi memnun edersen ben de seni memnun ederim. Hayır, sizin annenizi memnun etmesi için siz o kişiyle evlenmiyorsunuz. Siz o kişiyi sevdiğiniz için hayatınıza alıyorsunuz. Bu yüzden bu tarz erkekler çok annecidir. Ben bu kişilere şunu söylerim. Annesinin büyütemediği küçük adamdır bu kişiler. Bu kişiler gerçekten zor kişilerdir. Bu kişilerle iletişime geçmek, bir konuda anlaşmak, onu bir noktada ikna edebilmek çok zordur. Onların yalnızca bir doğrusu vardır.
O bir doğrudan asla şaşmazlar ve kesinlikle geri adım atmazlar. Bir şey yanlış yapsalar bile asla yanlış yaptım demezler. Sizin üzerinize atarlar. Sen bana böyle dediğin için ben de böyle davranmıştım, senin yüzünden oldu. Yani o kadar anlayamazsınız ki şey dersiniz ya, adam verdiği kararda bile, söylediği söylemde bile ne hikmetse konuyu bana getiriyor. Benim kıyısından köşesinden alakadar olmadığım bir konuda yine ben suçlu oluyorum. Evet, narsist erkeklerin söylemleri bu şekilde başlar sevgili dostlar. Sürekli sizi eleştirmeye çalışarak. Tabii ki bir noktada sizi eleştirdikçe sizin özgüveninizi yıkmayı hedeflerler. Nasıl mı? Size derler ki sen sadece benim partnerimsin, sen sadece benim eşimsin. Kesinlikle sadece bana özel olmanı istiyorum. Dışarıya süslenmeni istemiyorum. Bu güzel kıyafetleri dışarıda giymeni istemiyorum. Böyle saçını başını makyajını yapmanı istemiyorum. Bunları giyinip kuşanmanı istemiyorum. Dışarı en sade halinle gideceksin der. Başta hoşunuza gider, size keyifli gelir. Ne güzel ya, hani işte eşim, partnerim, işte canım adamım beni kıskanıyor, işte beni bu noktada sahipleniyor dersiniz. Ama sonra sizi öyle bir noktaya getirir ki sizi getirdiği noktada sizi aldatır. Nasıl mı? Sizi o kadar bir noktaya, o olumsuz, kötü olan noktaya getirdikten sonra sizden vazgeçer ve sizi yüzde yüz aldatır. Size de bunu, eğer siz bunu yakalarsanız aldatmasını size şöyle ifade eder. Sen birazcık kadın olsaydın, sen birazcık kendine baksaydın, sen birazcık kadın olarak beni elinde tutsaydın ben de başka kadınlara gitmezdim. Sen kendine bakmıyorsun, dış görünüşüne önem göstermiyorsun, sen benimle ilgilenmiyorsun, sen benimle doğru düzgün cinsellik yaşamıyorsun. Sen o kadar bakımsızsın, o kadar kendinden vazgeçmişsin ki bak dışarıdaki insanlar nasıl beni arzuluyor. Sen eğer düzgün bir kadın olsaydın ben başka bir kadına gitmezdim derler. Siz zaten o noktada yıpranmışsınız, zaten ciddi bir çöküntüye uğramışsınız. Zaten kafanız karışmış. Sonra kendi içinize dönerek kendinizi suçlamaya başlarsınız. Acaba gerçekten benim yüzümden mi bunlar oldu? Evet, doğru söylüyor. Azıcık kendime baksaydım, giyim kuşamıma dikkat etseydim, biraz daha ona güzel bir şekilde yaklaşsaydım beni aldatmazdı diyor olabilirsiniz. Ama sevgili dostlar, başa saralım kaseti. Sizi bu noktaya getiren de bu adam. Zaten sizi bu kadar her konuda yalnızlaştırıp sizi tamamen birebir tek bırakıp değersizleştirdikten sonra sizi aldatır. Bilinç dışında aldatmasının sebebi ise tam olarak şudur.
Sen benim hayal ettiğim, buradayken gerçekten hedeflemesi zor olan bir kişiydin. Sen benim hayalimdin ama ne oldu? Ben seni tamamen elde ettim. Sana artık sahibim. Sen artık benim için değersizleştin. Kendini değerli hissedebilmek için bilinç dışında sizi aldatır. Bak ben seni aldatmama rağmen kendi zihninde bunu söyler. Onu aldatmama rağmen hala benimle. Asla benden kopamıyor. Sürekli benimle olmak istiyor. Yani kendini o kadar değerli göstermeye çalışır ki ve yaptığı yanlışların suçunu o kadar size yükler ki şunu söyler. Bak hani ben sana açık ve netim. Ben sana dürüstüm. Ben sana güzel bir şekilde söylüyorum der. Bunu iyilik kısmeti adı altında söyler. Sizin ayarlarınız bozulur, sizin dengeniz şaşar. Ve diğer kilit bir noktalardan biri, aldatırken de yakalanmamaya özen gösteren narsist adamlar da vardır. Bunlar ne yapar biliyor musunuz? Siz dersiniz ki niye eve geç geliyorsun? Niye bu kişiyle bu kadar sık görüşüyorsun? Niye bu kişiyle bu kadar iş görüşmelerine başladın? Rahatsız oluyorum noktasında siz fikirlerinizi dile getirirsiniz. O da der ki saçma saçma konuşma, paranoyakça tavırlar, düşünceler içerisinde olma. Ben seni niye aldatayım ki? Aldatsam zaten söylerim, zaten sana dürüst olurum. Böyle bir şey yapmıyorum. Yani burada bile hani aldatsam zaten sana söylerim. Oradaki kibri duyuyorsunuzdur. Aldatsam zaten sana söylerim. Paranoyakça konuşma. Sizin artık aklınızda yavaş yavaş öyle şüpheler oluşturur ki şey dersiniz ya ben acaba adamın üzerine çok mu gidiyorum? Ben acaba gerçekten bu adamı çok mu sıkıyorum? Hani evet hani ben niye bu kadar abartıyorum ki? Yani şüphelendiğiniz noktada bile sizin şüphelerinizi tamamen tam tersine çevirebilmek adına yine sizi suçlar. Sizin her yerden önünüzü kapatır, ambargolar koyar ve kafanız iyice karışır. Ne yazık ki başta sizi yalnızlaştırdığı için de konuşabileceğiniz, iki şöyle sohbet edebileceğiniz bir insan çevrenizde yoktur. Çünkü gözünüzün açılmasını asla istemez. Neden? Gözünüz açılırsa ne olacak? Yani insanlarla konuştukça zihninizde neden sonuç ilişkisi kurmaya başlayacaksınız. Daha çok muhakeme etmeye başlayacaksınız ve bu kişiye dair bir karar alma aşamasına geleceksiniz. Narsist erkekler sizin bu noktada o kadar yalnızlaştırır ki size sürekli şüphe tohumu verdiği için ve paranoyakça söylemler içerisinde bulunuyorsun dediği müddetçe zaten sizin dengeniz şaşacağı için doğrular, yanlışlar ne yazık ki çok iç içe girer ve siz ne yazık ki doğru yolu bulmakta ciddi anlamda zorlanırsınız sevgili dostlar. Bu noktada ne yapılmalı? Size şunu çok açık ve net söyleyeyim. Narsist erkekler başta söylediğim gibi evlenene kadar harikadır. Evlendikten sonra tamamen dengenizi bozmaya başlar. Çünkü avucunda hisseder. Özgüvenli olursanız sizi yavaş yavaş yıpratmaya çalışır ama ona tamamen teslim olursanız, özgüvensiz bir birey haline sizi getirmesine izin verirseniz sizi orada sömürdükçe sömürür.
Tabii ki bundan korunmak için ne yapmamız gerekiyor? Karşı taraf sizin dengenizi sürekli bozmaya çalışacağı için lütfen en büyük yardımı kendinize kendiniz yapacaksınız. Bir kalem ve bir kağıt alın. Gördüğünüz, hissettiğiniz, sizin davranışlarınızı sorgulatan her ne varsa tek tek kağıda yazın ve deyin ki benim emin olduklarım hangisi? Bu adam her seferinde aynı yerden benim psikolojimi alt üst ediyor. Bu sefer ben kararlı bir şekilde ortaya çıkacağım. Siz ne kadar net, kararlı, çok az, kısa bir cümleyle ona giriş yaparsanız orada o gerçekten şaşıracak ve bir yerde sizin güçlenmeye başladığınızı hissettikçe sizi durdurmaya çalışacak. Yine eski ne yazık ki manipülasyon yöntemlerini uygulayacak. Bu yüzden olabildiğince onun size kuracağı tuzaklara düşmemeli, düşmemeye özen göstermeli ve bu noktada kendinizi koruyabilmek adına önce ruhsal sürecinizi toparlamalısınız. Doğrularınızı, yanlışlarınızı net bir şekilde ayırmalısınız. Bu saatten sonra ben ne istiyorum? Nasıl bir kişiyle olmak istiyorum? Bu adama ne kadar daha fazla tahammül edebilirim? Ya da nasıl bir onunla iletişim noktasında o ayarı tutturabilirim? Kilit noktalarının kararlarını verirseniz, nasıl yola çıkarsanız o şekilde yola ilerlersiniz. Lütfen baştaki onun size yaşattığı o duyguları hatırlayarak neyse zamanla düzelir. Bu adamın aslında baştayken böyle hal ve hareketleri yoktu derseniz bu sürece ne yazık ki katlanmak zorunda hissedersiniz kendinizi. Başta tek amacı sizi etkilemek içindi. Şimdi gerçek yüzünü gösteriyor. Gerçek yüzü ortada. Lütfen gördüklerinize dair kendiniz kurallar edinin. Ne yazık ki bu noktada sömürülen noktasında evet bazı şeyler oldu. Ama şu an gözünüzdeki perde kalktı. Yavaş yavaş kendinizi güçlendirerek ayağa kalkacaksınız. Kendi hayatınızda radikal kararlar alacaksınız ve yola koyulacaksınız. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu konuyla alakalı merak ettiğin herhangi bir şey olursa yorum kısmına yazmanı senden rica ediyorum. Sevgiyle kal, hoşça kal.